Lütfen ben de geleyim, ben de geleyim.
Karagözüm, iki gözüm olmaz, davetli değilsin.
Davet et de geleyim.
Başkasının verdiği iftar yemeğine seni nasıl davet edeyim?
Gel Karagöz'üm de gelirim.
Öyle herkesi çağıramam kafama göre.
Koluna göre çağır.
Saçmalama.
Çağırsan ölür müsün be?
Ben vermiyorum ki iftar yemeğini.
Onu diyorum ya. Sen mi veriyorsun yemeğin parasını, sana ne?
Bu sadece bir iftar yemeği değil.
Sahur da mı veriyorlar?
Bu her sene düzenlenen cemiyet yemeği.
Etli mi, etli mi?
Ne o yahu?
Cemiyet yemeği yani tavukluysa pek aram yok biliyorsun.
Biz orada sadece iftar etmiyoruz.
Allah Allah, ne yapıyorsunuz? Bir de üstüne göbek mi atıyorsunuz?
Aynı zamanda biz orada istişarelerde bulunuyoruz.
Ne o be?
Yani bazı konuları tartışıyoruz.
Niye konuklarla tartışıyorsunuz?
Birbirimizle tartışıyoruz.
İyi Hacivat, ben de çok iyi tartışırım. Kafalarını gözlerini patlatırım istersen onları.
Kavga etmiyoruz, tartışıyoruz.
Kavga etmeden nasıl oluyor?
Fikirleri tartışıyoruz.
Bizim bakkal fikriyle mi tartışıyorsun?
Fikir yani düşünce.
Kim düşünce? Fikri yere düşünce adamla niye tartışıyorsunuz?